Ne güzel şeyler getirmişsin. Birazdan açıp çıkaracağım onları. Sevgili dostlar, bugün Elif Naz geldi. Elif Naz nereden geldi?
Antalya Gazipaşa.
Antalya Gazipaşa'dan geldi. Gel Elif Naz otur. Annen getirdi hediyeler açacağım. Gel otur, gel siz de otur. Biz kendi sohbetimizi yapalım.
Gel. Gel kucağıma.
Gel hadi. Elif Naz.
Tamam. Oturalım mı biz buraya?
Ay ay Elif Naz, Elif Naz gelsene bak.
Gel. Tamam. Gel. Gel. Tamam.
Dostlar bakın. Bakın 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 bahçeden buraya geleceğim diye mandalinin en güzel yerini.
Hı?
Ondan sonra kurutulmuş organik elmalarımı, kurutulmuş kayısılarımı,
Evet. El.
Erik.
eriklerimi, kurutulmuş
Cennet meyvesi.
Cennet meyvesi.
ce Aa, cennet elmalarımı,
Hurma. Trabzon hurması.
Hurma diye hurma diye biliniyor hocam.
hurmalarımı, hurma, narlarımı, narların narların arasında cevizlerimi, of, güzelce bunları, ay, hemen yiyeyim.
Çekirdeksiz nar hocam onlar. Gazi Paşa'nın.
Elif Naz, ne güzel cevizler. Hep sizin bahçeden mi hayatım?
Biraz kendimizden, biraz da komşularımızdan.
Hmm, kendim yedim. Çok kendime Müslümanım ha.
Afiyet olsun, size getirdik zaten hocam.
Hmm. Çok güzelmiş ya. Annesi küçük oğlanla uğraşıyor.
Hocam siz yiyin.
Küçük olan biraz ikisinden çekmediğimizi çekiyor hocam.
Hmm.
Yani biraz
Bence şunu şuraya koyalım.
Ben sana manda açayım mı?
Evet.
Tamam o zaman bekle oradan bak neler varmış bakalım.
Elif Naz hoş geldin. Montu çıkarayım mı?
Ne istiyorsun?
Çıkar bakayım montu. Elif Naz ne kadar oldu ameliyat olalı?
İki yıl.
Üç.
Üç yıl. Şunu atalım şuraya koltuğa.
Tamam ben
Ay ay ay. Gel şunu şöyle şuraya at bakayım onu koltuğun üzerine. Çok güzelmiş ya.
Ben istemedim. Ben alalım mı?
Üç yıl oldu. Boyun kaçtı ameliyat olduğunda?
Hatırlamıyorum.
Vallahi boyunu da hatırlamıyoruz hocam ama kilosu on sekiz kiloydu.
Şimdi kaç kilosun?
Şu an yirmi sekiz,
Yirmi yedi buçuk.
yirmi yedi yirmi sekiz gidip geliyor okul
yirmi yedi yirmi sekiz civarı.
on kilo aldı.
şeyi.
Evet.
Kaç yaşında oldun?
On.
on yaşındasın. Bakayım bir boyun normal yaşlarına göre daha uzun olmuş mu? Kızım on yaşındasın, boyutlarından daha uzun olmuşsun.
Bir. Bir kırk sekiz.
Bir, değil mi?
Yengesiyle aynı boyda hocam.
Vay, gel otur.
Sevgili dostlar, ee, biz bugün direkt kapıdan girer girmez Elif Naz'ın hediyeleriyle birlikte kabul ettik. Elif Naz Antalya'dan geldi. üç yıl önce buraya geldiğinde safra yollarında e, kisti vardı. E, koledok kisti vardı ve koledok kisti hep enfekte oluyordu. Hep ateşleri oluyor ve acil servislere gidiyordu. Bir türlü artık okula gidemiyor. Bir türlü e, akranlarına yetişemiyordu. Hem okulda hem yeme, içme, iştahta, kolanjitler, apselerle.
Evet.
Maşallah artık akranlarını geçmiş. Sınıfta herkesten uzun mu oldun?
Benden daha uzunlar da var.
He he.
bir elli sekiz boyunda olan da var.
Vay, çok süper. Ama Elif Naz topladı safra yolları ile ilgili. Bugün de kontrole gelmiş. Damdan düşenlerde Elif Naz bir baktım ben. Antalya'da Manavgat mıydı bilemedim.
Gazi Paşa.
Gazipaşa.
Gazipaşa'da bir baktım. Damda oynarken bir baktım damdan düşüyor. Hemen kucağımı tuttum, kucağıma düştü. Değil mi?
Evet öyle oldu.
Damdan düşenlerde.
Tam da damdan düşer gibi oldu. Bir pazar günüydü. Çalışıyordum ben.
Evet.
Aradım telefona, direkt siz çıktınız. Hatta
Evet.
Yani mucize.
hatırlarsanız siz de o zaman demiştiniz. Çocuk sen ne kadar şanslısın. Direkt hocayla görüşüyorsun şu anda demiştiniz.
Evet. Evet.
Bu bir mucize
Değil mi?
Ben iş yerindeydim o zaman.
olmalı demiştiniz ve gerçekten bizim için mucize oldu.
Evet, çok süper.
yediden yetmişe biz de uyduk.
Evet. Çok süper bir ameliyat olmuştu, hatırlıyorum. Hiç ameliyatın hatırası var mı kafanda? Yoksa unuttun mu?
Ameliyat değil ki yürümeye zorlanıyordum. Onu hatırlıyorum.
Ameliyattan sonraki yürüyüşleri biraz zor olmuştu.
Yürüyüşler ama ameliyatın kendisini hiç hatırlamıyorsun yani.
En son uyuduğum yerde kaldım.
<laughs> Çok tatlı olmuş.
Bir de arada şey diyor, işte son kapıyı kapatıyordunuz diyor, siz el salladınız diyor, orayı hatırlıyorum diyor.
Süper. Ama ne güzel. Artık bundan sonra normal hayatını yaşayacaksın. Normal büyüyeceksin. Normal okuyacaksın. Okuduktan sonra işin başına geçeceksin. İş sahibi olacaksın. İş sahibi olduktan sonra çocuk sahibi olacaksın. He? Hepsini hayal edebiliyor musun? Edemiyor musun? Yarım mı kalıyor? Peki büyüyünce ne yapacaksın? Ne olacaksın?
Ya doktor ya öğretmen.
Ya doktor ya öğretmen. Doktor olursan ne doktor olacaksın?
Çocuk.
Çocuk mu?
Evet.
Ya çocuklar baksana, biraz önce kardeşini ağlıyordu ve bizim röportajımızı bozmaya çalıştı. Çocuklar ağlıyor.
Ben, bir şey olmaz, ben severim çocukları.
He? Vay. Şimdi ilk kapıdan girerken ne dikkatimi çekti? Ya dedim ki bu maskaralar buraya gelip de mi gelirken mi sürdün dedim. Annen de dedi ki onunkiler orijinal. Bir bakayım kirpiklerin çok güzel mi? Bu kirpikler neden bu kadar güzel?
Bilmem.
Bilmem.
Babasına çekmiş.
Babasına şey.
Ay, çok tatlı. İyi bakalım. Gelmiş geçmiş olsun diyeceğim ben. Teşekkür ediyorum. Bir de bu mandalini bizim zeytin ağacının dalına asalım. Böyle dursun orada. Bizim dışarıdaki zeytin ağacı var ya, iple, onu bir tane ip bulalım biz. Şu zeytin ağacının dışındaki iple onu oraya asalım. Bu mandalini oraya asalım, tamam mı? Sevgili dostlar, damdan düşmeyin. Ama Elif Naz gibi düşecek olursanız, biraz da kilonuz azsa biz hemen altınıza, damın dibinde sizi kucağımıza alırız. İnşallah bir, bir yerinize bir şey olmaz diyoruz. Değil mi Elif Naz?
Evet.
İyi hadi bakalım. Gelmiş geçmiş olsun diyoruz. Annesi
Hocam bu yani son ultrasondaki şeyleri de asıl görüşmeye geldik biz de, hani bizim biraz kafamızı karıştırıyor. Siz de öyle deyince biraz tereddüt etmedik değil.
bir bakalım. Bir bakalım. Hadi bakalım. Gelmiş geçmiş olsun. El salla hadi.